Kolonya veya dezenfektan maddemiz varsa. Müşterileri çok sık almıyorsunuz abi. Buralar gördüğünüz hijyeninize önem veriyorsunuz. Elleri sık sık silin. Tamam mı? Ellerinizi sık sık yıkayın. Bezlerinizi, özellikle buraları sildiğiniz bezlerinizi. Dondurma verirken kesinlikle eldiven kullanıyorsunuz. Tamam paşam. Anlaştık mı? Tamam.
Değerli Suruç halkı, koronavirüs salgını ile alakalı olarak yeni bir döneme girmiş bulunmaktayız. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Kendi sağlığımız ve halk sağlığı için sosyal mesafeye ve maske takmaya son derece dikkat etmeliyiz. Teşekkür ederiz anlayışınız için.
Madde varsa onunla ikramda bulun ve ellerini hijyenle temizlesinler. Tamam mı? İçeriye müşteri aldığın zaman bir masada iki kişi olacak şekilde düzenini sağlıyorsun abi. Sosyal mesafelerine dikkat ediyorsun. Müşterilerine çalışacak elemanların muhakkak, muhakkak surette eldiven kullansın. Tamam. Tabii. Yani senin pişiricin tamam kullanamayabilir ama bu arkadaşlar kesinlikle eldiven kullanıyor abi. Anlaştık mı? Hijyen güzel, eğer yer yapamıyorsanız bu çamaşır suyu da dökün biraz. Tamam mı? Mikrop kırılsın.
Selamünaleyküm. Başınız sağ olsun. İsim neydi? Ahmet. Ahmet Bey. Allah rahmet eyle öncelikle. Şimdi koronavirüs çok fazla yayıldığından dolayı taziyelere izin verilmiyor. Taziye yapmak yasaktır. Bundan dolayı sen gelenleri geri çeviriyorsun, kabul etmiyorsun. Burada bir kalabalık oluşsun istemiyoruz. Sık sık kontrol edeceğiz gün içerisinde. Şayet kalabalığa rastlarsak cezai işlem uygulamaya zorunda kalacağız. Biz istemeyiz. Halinizden anlıyoruz, acınızı anlıyoruz, paylaşıyoruz. Ama siz de anlayın ki koronavirüs bu tür yerlerde yayılıyor. Bundan dolayı siz bize yardımcı olun, biz size yardımcı olalım.
Evet. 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 99. Evet. 93 mü? Evet. 16. 16. Tamam, geçebilirsin.
Geç kalma. İşin rast gelsin. Sağ ol. Çamaşır suyun varsa bardaklarını çamaşır suyuyla yıka. Heh, güzel.
Abi müşterilerinizi de mesafeli şekilde oturtur.
Tamam baba.
Tamam mı abi? İçeriye çok fazla adam alma. Elinden geldiği kadar.
İçeriye kimse oturmuyor zaten.
Zaten havalar sıcak, dışarıya oturur insanlar. Elinden geldiği kadar da sosyal mesafeyi koruyacak şekilde düzenini sağla. Bardaklarını sürekli o çamaşır suyuyla hijyenli bir şekilde yıka abi. Tamam, gelen müşterilere de önce kolonya ikram et. Senin sağlığın için.
Evet.
Adamın korona vardır, bardağa dokunur, sen de o bardağı alıyorsun. Sana da bulaşabilir. Önce sen kendi sağlığını düşün, sonra diğer müşterilerin sağlığını düşün. Bir de eldiven kullanabiliyorsan çayını ikram ettiğin anda kullan. Kullanamıyorsan bir şey demiyorum. Sürekli suyla uğraştığın için.
Değerli Suruç halkı, koronavirüs salgını ile alakalı olarak yeni bir döneme girmiş bulunmaktayız. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Kendi sağlığımız ve halk sağlığı için sosyal mesafeye ve maske takmaya son derece dikkat etmeliyiz. Teşekkür ederiz anlayışınız için.
Anlık olarak çamaşır suyuna atacaksınız. Sonra kaynar suyla yıkayacaksınız. Yani genellikle pet bardak kullanmaya çalışın. Hani diğer cam bardak isteyenler için
İsteyen yok, isteyen oldu mu da veriyoruz zaten.
Tamam, cam bardak isteyenler için de
İyi günler. Maskesiz yolcu almayalım. Son süreçte vakalar arttı. Herkes maskesini kullanmaya özen göstersin. Bu bizim kendi sağlığımız için. İyi günler.